Evet, ne güzel böyle enerjik geldiniz, hızlı girdiniz.
Evet. Sağ olun. Sağ olun sayenizde. Bu programı öyle görüyorum.
Estağfurullah efendim.
Bu programı öyle gördüğüm için ben de enerjik girmeye gayret gösterdim.
Buyurun. İyi etmişsiniz. Böyle bir enerji kazandırdınız bize.
Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsunuz Veli Bey?
Ankara'dan geliyorum.
Ne iş yapıyorsunuz efendim?
Ee, postacıyım efendim.
Postacı.
Evet.
Ha, bizim çocukluğumuzda çok önemliydi yani. Beklerdik yolunu. Hele de, bu, hele de gurbette birileri bu.
Yine de bekleyenler var.
Yok şimdi cep telefonları bilmem internette böyle resimli fotoğraflı canlı görüşmeler falan var.
Kenan Bey, onun yeri daha bir farklı ama. Ta atadan gelme olduğu için eskiden yine var yani var.
Öyle mi? Yine mektuplar gönderiyorsun.
Nadiren de olsa var.
Peki. Kiminle geldiniz yarışmaya Veli Bey?
Kızlarımla geldim.
Kızlar var orada görüyorum maşallah. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Kenan Bey. Ben Gülümser.
Nasıl?
<laughs> Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın, ben de iyiyim. Buyurun Gülümser, devam edin.
Ee, Kenan Bey, babam bu yarışmada yarışmayı çok istiyordu. <laughs> Biz her akşam sizi gerçekten e, olduğu programlarda hiç kaçırmadan izliyoruz. Ya, buraya, burada yarışmak en büyük isteğiydi. Bu isteğini de bugün gerçekleştirdi. Onun adına çok mutluyuz. Ayrıca sizi burada görmek de gerçekten bizim için bir onur verici bir şey.
Eksik olmayın.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Okuyor musunuz bir yerde?
Yok, ben okumuyorum. Ev kızıyım. <laughs> Evdeyim.
Siz de hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Sizi tanıyalım biraz.
Özlem ben. Ben de kızıyım. Babama başarılar diliyorum. Hayırlısı neyse olsun.
İnşallah hayırlısı neyse olsun dedi kızlarınız.
İnşallah.
E,
Evde Kenan Bey, evde çok rahat bir şekilde cevap veriyor sorularınıza ama burada insan gerçekten çok heyecanlanıyormuş. Ben bile gerçekten çok heyecanlandım. Babam artık düşünemiyorum. İnşallah heyecanına yenik düşmez. Bakalım hayırlısı.
işittiniz değil mi kızınızı?
Duydum.
Yani heyecanınıza yenik düşmeyin. Peki. Yarışmaya başlayalım o zaman Veli Bey.
Başlayalım.
Yarışma başlıyor değerli seyirciler. Seyrettiğinize göre şartları biliyorsunuz herhalde, yarışmanın şartlarını.
Evet.
Geliyor ilk soru. Halk arasında kulağın çınlaması hangisine yorulur? A. Para geleceğine. B. Kısmetin açılacağına. C. Birinin sizi andığına. D. Misafir geleceğine.
C. Birinin sizi andığına son kararım.
İkinci soru. Hangisi özellikle köy düğünlerinin vazgeçilmez bir parçasıdır? A. Havai fişek. B. Top atışı. C. Davul zurna. D. Bando.
C. Davul zurna son kararım.
Eh, aynı enerjiyle sorulara da cevap verdiniz. Böylece bin lira kazandınız. Tebrik ediyorum. Devam ediyoruz üçüncü soruyla. Eskiden öğrenciler ateşlerini çıkartarak okuldan eve dönmelerini sağlaması için hangisini yutmaya razı olurlardı? A. Leblebi tozu. B. Kalem ucu. C. Tebeşir tozu. D. Mürekkep.
Şimdi Kenan Bey, benim bir tahminim var ama emin olmadığım için seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki ben de seyircilerimize soruyorum soruyu. Eskiden öğrenciler ateşlerini çıkartacak, çıkartarak okuldan eve dönmelerini sağlaması için hangisini yutmaya razı olurlardı? A. Leblebi tozu, B. Kalem ucu, C. Tebeşir tozu, D. Mürekkep. Süre on saniye. Tebeşir tozu seyircilerimizin büyük bir çoğunluğu.
Ben de onu düşünmüştüm ama emin olayım diye seyirciye katılıyorum. C, tebeşir tozu son kararım.
Evet, böylece yani biliyor olmanıza rağmen bir jokerinizi heba ettim.
Emin olamadığım için
Peki. Dördüncü sorudayız. Tavlada oyun bittiğinde karşınızdakini mars etmiş olmanız için rakibinizin kaç taşını toplamış olması gerek? A sıfır, B bir, C iki, D üç.
D üç son kararım.
Tavla bilmiyorsunuz anlaşılan.
Oynamadım hiç. Da duyardım.
Pekala. Yapacak bir şey yok.
Hayırlısı olsun efendim.
Üzgünüm.
Sizle yarıştım, o bana yetti.
Teşekkür ederim.
Ben sizi çok seviyorum, çok beğeniyorum.
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Özellikle günlerce uğraştım, emin olun çıkarayım diye.
Çok teşekkür ederim.
Bu yeter bana. Ben teşekkür ederim.
Eksik olmayın.
Görüşmek üzere.
Bu da bir armağan olsun.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Teşekkürler, buyurun.